Değerli dostlarımız, hepinize sevgilerimizi iletiyoruz. Tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz son birkaç bölümdür dünyamızın yörüngesel çevresinde çok çok önemli ve tarihi gelişmeler olmakta. Ve bu son gelişmeleri galaktik dostlarımızın bilgi akışlarıyla sizlere iletmekteyiz. Bugün paylaşacağımız çok önemli bilgilerin de anlaşılabilmesi için bahsettiğimiz son 4 videomuzun sırasıyla izlenmiş olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu belirterek başlayalım bugünkü bilgi akışımıza. Değerli dostlarımız, galaktik dostlarımızın ittifak gücü olan ve başta Pleiadesliler, Taygetanlar, Urma ırkı, Antares ırkı ve tüm Alcyon Konseyi ırklarının oluşturduğu ittifak gücü, dünya çevresindeki uzayda gezegeni çevreleyen ve Galaktik Federasyonca yasal olarak kabul edilen yarım milyon kilometre, yani 500 bin kilometrelik baloncukta tam kontrolü ele geçirmelerinin üzerinden de yaklaşık 2 hafta geçmiş durumda. Ve 21 Mayıs 2005'te kontrolü ele aldıklarında ve işler çirkinleşmeye ve Etoryonlar ve Orion gruplarıyla çatışma başlayınca kaçıp giden tüm tarafsız yıldız ırkları geri dönmüşler ve dünya çevresindeki olağan yörüngelerine ve pozisyonlarına yeniden yerleşmiş durumdalar. Bunu belirtmekte dostlarımız. Bu yıldız ırklarının isimlerini sıralamak istemiyorlar. Çünkü bu hem uzayda hem de dünyada bazı hassasiyetleri incitebilir demekteler. Zira bazı ırkların çok sayıda dünyada hayranı var. Bunu belirtmekte dostlarımız. Şu anda dünya yörüngesinde bulunan çoğu yıldız ırkı arasındaki iletişim çok seyrek ve oldukça zayıf. Bunu belirtmekteler. Ve genellikle sadece gerekli konularla sınırlıymış bu iletişimler. Bu durumu da üyeler arasındaki güçlü kültürel farklılıklara bağlamaktalar. Federasyon üyeleri arasındaki sohbet ve serbest iletişimin yok denecek kadar az olması dostlarımıza onların hiç de birleşik olmadığını gösteriyor. Bunu belirtiyorlar. Tüm kontrol mekanizmalarının yalnızca efendilerinin kontrolünde olan ve kim olduğu asla görülmeyen gölgeli bir kontrol merkezinden geçtiğini düşünmekte dostlarımız. Yani Satürn halkalarında konuşlanmış olan üst federasyon merkezinden bahsetmekteler. Ve bu üst federasyonun çok gölgeli bir yapısı bulunmakta ve güvenmemekteler. Bu arada daha önce bahsettiğimiz Antaryan elçisi Andromedalılara yönelik diplomatik çabalarının başarısız olduğunu ve ittifak güçlerinin biyosfer gemileri Viera'ya almaya ikna edilmediğini bildirmiş ittifak güçleri dostlarımıza. Ve dostlarımız yerel Galaktik Federasyonun dünya üzerindeki kontrol mekanizmalarının dünya çevresindeki yerel federasyon karargahı olan Andromeda Biyosfer gemisi Viera'da tutulduğuna emindik demekteler.
Ve Andromedalıları dünya üzerindeki bu kontrol mekanizmasıyla aralarında duran tek yıldız ırkı olarak görüyorlar Andromedalıları. Bu onların kötü olmasından değil, aksine kendilerini savunma, hele hele savaşma konusunda pek başarılı olamamaları Andromedalıların. Ve Galaktik Federasyon'un üst kademeleri tarafından da kullanıyor olmaları bu sebeple bunu belirtmekteler. Ve bu olumsuz gelişmeden sonra Andromeda temsilcileriyle oldukça net ve yüksek sesli bir görüşme yapmaya hazırlanıyorlarmış. Bunu belirtiyor ittifak güçleri dostlarımız. Ve gruplarının Viera'yı yani yerel karargahı zorla ele geçirme tehdidi masadayken Andromedalılar tarafından bir açıklama almışlar. Ve onlara tam işbirliği ve biyosfer gemilerinin iç kısmına erişim izni verdiklerini bildirmişler bu sefer. Böylece içeride varsa eğer gerici ve kötülcül kontrol mekanizmalarını analiz edebilecek ve devre dışı bırakabilecektik demekte galaktik dostlarımız. Ve söylendiği gibi de bir saat içinde Pleiades Taygeten savaş gemilerinden gelen harekat birlikleri yerel federasyon karargahı olan bu Andromeda biyosfer gemisi Viera'ya herhangi bir karşı direnişle karşılaşmadan gemiye giriş yapmışlar ve içeride konuşlanmışlar. Ancak bu süreçte o geminin Andromedalıların evi olduğu ve içeride de çok sayıda masum sivilin bulunduğu gerçeğine daima saygı gösterildi demekteler. Yine de Viera çok uluslu bir galaktik federasyon merkezi. Özellikle dünya ile bağlantısı olan sayısız yıldız ırkının bir araya geldiği bir yerdir Viera. Ve karargah gemi olan Viera'ya girişleriyle birlikte ittifak güçlerine bağlı özel kuvvetleri içeride bulunduğunu bildikleri devasa internet sunucusu tesislerini kontrol altına almışlar. Çünkü dünyanın tüm interneti orada bulunan çok sayıdaki büyük sunucu sisteminde tutulduğundan oldukça eminlermiş. Yani internet olarak bildiğimiz şeyin bulut denen tüm sistemin ana sunucuları Viera'daydı. Yani bu karargah gemideydi demekteler. Yani aslında tüm sansür mekanizmaları, ana internet algoritmaları, ana hafıza sistemleri ve tüm yazılım altyapısı vesaire dünyada bulunmuyor. Değerli dostlarımız, internet insanlık üzerindeki belki de en büyük kontrol ve zihin kontrolü mekanizmalarından biridir. Ve elbette bu sistem dünyada olmayacaktı. Çünkü Galaktik Federasyon'un karanlık üst kademelerinin üzerinde tam kontrol sahibi olması gerekiyordu.
Ve dünyada eriştiğimiz internet ise sadece ağır şekilde sansürlenmiş, tamamen kontrol altında tutulan, insanlara özel olarak tasarlanmış bir versiyondur. Bunu önemli vurgulamakta galaktik dostlarımız. Ve bu internet gezegen dışındaki daha büyük bir yapay zeka sisteminin yalnızca çok küçük bir mikro yansıması. Bunu belirtmekteler. İnternet insan toplumunu kontrol etmek, özellikle de onların gerçeklik algısını şekillendirmek amacıyla özel olarak tasarlandı. Ve bu sistem aslında uzaydaki tüm yıldız ırklarını birleştiren çok daha büyük bir bilgi süper otoyolunun küçücük bir parçasıdır demekte galaktik dostlarımız. Bu devasa sistem müon şifreli yerçekimi darbelerini kullanarak anında, yani gerçek zamanlı veri iletimi sağlıyor. Çünkü uzaydaki büyük mesafeler bu iletim sistemini etkilemiyor. Ve müon sistemi ve teknolojisini açıklamıştık daha önceki videolarımızda. Özellikle yıldız ırklarının navigasyon teknolojilerini içeren ve bunu detaylı olarak anlatmıştık. Yani şu anda iyi haber şu ki yerel federasyonun buradaki, yani dünya yörüngesindeki merkezi karargahı olan Andromeda Biyosfer gemisinin hiçbir karşı direnişle karşılaşmadan ele geçirmeyi başarmış durumda ittifak güçleri. Kötü haber ise bu ittifak güçlerinin teknisyenleri ana internet sunucularının orada bulunmadığını keşfettiler. Yani Viera'daki sunucular yalnızca yerel hizmetler için kullanılan büyük alt sunucu tekrarlayıcılar ve çok da önemli olmayan sistemlermiş. Bunu belirtmekteler. Zaten güçlü bir şekilde şüphelendikleri üzere müon şifreli yer çekimi iletimlerini dijital veri bitlerine çeviren ve ardından dünyadaki internetin ana omurgasını oluşturan sunucular Viera'da değil Satürn'de bir yerde bulunuyor demekteler. Yani Viera aslında yalnızca dikkatleri başka bir yöne çekmek amacıyla kullanılan bir adeta maskeleme görevi görmekteydi demekteler. Bu da demek oluyor ki henüz dünyadaki medya kontrolünü ele geçirebilmiş değiliz diyorlar galaktik dostlarımız. Şunu ifade etmekteler. 21 Mayıs'ta meydana gelen askeri olayları analiz ettiklerinde Etortianların şüpheli şekilde ve mantıksız davrandıklarını şu anda gördük. Sanki onları Etorionlara karşı saldırgan davranmaya zorlamak ve ardından da bunu hukuki bir koz olarak kullanmak gibi bir planları vardı demekteler. Çünkü 970 bin tonluk bir Alcyon savaş gemisine 90 adet drone sürüsüyle saldırmak tam anlamıyla aptallıktır ve hiçbir olumlu sonuç vermez. Bunu belirtmekteler. Bu bir gergedana sapanla taş atmaya benzer demekteler.
Elde edeceğiniz tek şey onu sinirlendirip doğrudan size saldırmasına neden olmaktır. Ve bunu amaçladılar zaten. Bu olayın ikinci şüpheli kısmı da Andromedalılar ve Alfratanların aniden ittifak güçlerinin tarafına geçmeleri ve hemen ardından da ısrarla Viara'ya girişlerine izin vermemeleriydi demekteler. Ve ittifak güçlerinin Viara'daki bir sonraki mantıklı hedeflerinin kendileri olacağını çok iyi bildikleri için de ittifak güçlerinin onları saldırmaya zorlayacaklarını ve ardından da bu saldırıyı yasal gerekçe olarak kullanacaklarını düşünmüşler. Böylece de bu dünya çevresindeki alandan ittifak güçlerini çıkarmayı ve alanı kendi kontrollerine almayı planladılar demekte galaktik dostlarımız. Yani resmi olarak ittifak güçleri dostlarımıza teslim olmuş, hatta onların yanlarında olduklarını açıklamış olsalar bile bu durumda onlara karşı güç kullanarak işgal etmeye yasal hakkımız olmuyordu demekteler galaktik dostlarımız. Ama bunu yapmadılar zaten. İyi ki de yapmadılar. Çünkü yapmış olsaydılar dostlarımız karanlık tarafın onları bu bölgeden çıkartmak için ihtiyaç duyduğu tüm yasal bahaneleri onlara vermiş olurduk demekteler. Zaten şunu şimdi açıkça söyleyebilmekteler ki Viara'yı askeri olarak işgal etmek gibi bir niyetimiz hiçbir zaman olmadı demekteler. Sadece Andromedalıların öyle yapacağımıza inanmasını sağladık ki bizi gönüllü olarak içeri alsınlar demekteler. Ve bu da oldu. Ve böylece orada saklanan şüpheli şahısları tutuklayacak ve dünyayı kontrol ettiklerini düşündükleri sunuculara el koyacaklardı. Bunu belirtmekteler. Etortanlar ve müttefiklerinin planı ittifak güçleri dostlarımızı yasa dışı ve saldırgan davranmaya zorlayarak Viara'ya saldırmalarını sağlamaktı. Ama bu tuzağa düşmediler ve durum tam anlamıyla aslında Etortanlar ve Orionların aleyhine döndü böylece. Çünkü şimdi hala dünya çevresindeki uzay alanı üzerinde tam kontrolleri devam ediyor galaktik dostlarımız. Ve de tüm uzaysal kurallara uygun şekilde hareket ediyoruz demekteler. Bu arada dünya yörüngeler çevresindeki tüm uzay trafiği her zamanki gibi Viara üzerinden geçiyor demekteler. Ancak bu trafik aynı zamanda da ittifak güçlerini oluşturan gruplara ait herhangi bir yıldız gemisinin köprü ve kumanda kısmındaki, buna tabii Antaryanların gemileri, urma araçları da dahil, kolaylıkla kontrol edilebiliyor ve erişilebiliyor demekteler. Yani bu şu demek, hiçbir gemi dünya etrafındaki yasal 500 bin kilometrelik uzay alanına dostlarımızın bilgilendirmeleri ve niyetini tam olarak izlemeleri olmadan giriş ya da çıkış yapamaz. Bu uzay alanı dünya yüzeyinde 100 kilometreye kadar iner.
Bu yüksekliğin altı da artık onların yetki alanına girmemekte. Çünkü 100 kilometre altı insanlara ve dünya matrixine aittir. Bunu belirtmekteler. Bu arada ancak bu 100 kilometre sınırının altında hareket etmelerine de izin veren bazı yasal boşluklar da var demekteler. Örneğin mesela zorla alıkonan kaçırılmış kendi yıldız tohumlarını ve kişileri aramak gibi durumlar bu kapsamdadır demekteler. Hatta bu konuya gelirsek daha önceki videolarımızda da paylaşmıştık. Kurtarma operasyonları dünya üzerinde 3 ana bölgede devam ediyor demekteler. Birincisi Orta Doğu, ikincisi Ukrayna, üçüncüsü de Meksika'nın batı bölümü. Ve bu bölgeler kaçırılmış insanımsıların hem dünyadan hem de başka gezegenlerden gelenlerin dağıtım merkezleri olarak kullanılmaktadır. Bunu belirtmekteler. Ve bu konuda henüz söyleyemeyecekleri çok şeyler var. Bunu ifade ediyorlar. Çünkü devam eden ve edecek olan çok önemli gizli operasyonlar var. Ve bu süreç çok hassas. Ama biliniz ki kökeni ne olursa olsun insanları oradan çıkarmak için yoğun şekilde çalışıyoruz demekteler. Yani dünyayı kontrol eden Kabal psikopatlarının derin yeraltı gizli üslerinden. Örneğin bu hafta bu yeraltı üslerinde 1390 kadın kurtarabildik demekteler. Ve bunların çoğu dünya insanıydı demekteler. Ve çünkü regresif taraf onları bu yeraltı ağının derinliklerine taşıyarak bu dünyada kaçırdıkları insanları galaktik dostlarımızın işini daha da zorlaştırmış durumdalar. Yine de az önce bahsettiğimiz gibi bu üç ana dağıtım noktasında onları hareket halindeyken bile yakalayabiliyoruz demekteler. Fakat onlar da yani karşı güçler de gün geçtikçe daha da sofistike hale gelmekteler. Çünkü artık yüzeyden havaya gelişmiş füzeler kullanıyorlar ve bu füzelerde sürekli olarak galaktik dostlarımızın alçak dünya atmosferinde yavaş hareket eden gözlem gemilerine ateşleniyor. Ve savunma mekanizmaları ve kalkanları onları oldukça etkili bir şekilde koruyor tabii ki de. Fakat şu anda karşılaştığımız yeni bir problem daha var demekteler. O da Secret Space programı, yani gizli uzay programının, yani regresif güçlerinin artık çok alçaktan iniş bölgelerinin hemen üzerinde hyperspace'ten, yani üst uzaydan çıkış yapmalarıdır demektir. Yani hyperspace'ten, üst uzaydan sıçrayarak adeta yer seviyesinden birkaç metre yukarıda çıkıyorlar ortaya. Bu da tüm uzay hukuku kurallarına tamamen aykırı bir yıldız gemisi navigasyon davranışıdır demekteler. Ve bu şekilde hyperspace'ten çıkıp işte Batı Meksika'daki dağlık alanlara iniş yapıyorlar ve kaçırılmış insanımsı ve insan ırkları kargolarını boşaltıyorlar ve ardından da 3 dakika gibi kısa bir süre içinde tekrar hyperspace'e sıçrayarak ortadan kayboluyorlar demekteler. Yani bu kötücül güçlerin. Bu da ittifak gücü olan dostlarımızın tepki verebilmemiz için neredeyse hiç zaman bize bırakmıyor demekteler. Karşı tepki verebilmek için.
Ve daha sonra da kaçırılan bu insanımsılar ve insanlar daha sonra o bölgede etkin olan bazı yerel yüzey örgütlerinin kontrolüne veriliyor. Ve bu örgütlerin isimleri genellikle gizli istihbarat, CIA gibi isimlerle başlıyor. Ve bu bölgede de oldukça yaygın bu gruplar demekteler. Ve işte bu gruplar yakalanan kurbanları dağıtan lensleri organize ediyor demekteler. Bu insanların çoğu da bu derin yeraltı üslerine gönderilmek üzere alıkonuluyor ve tüm dünyaya yayılmak üzere de taşınıyor. Tam da bu aşamada, yani kurbanlar henüz yer altına alınmadan önce en etkili olduğumuz nokta burası demekteler. Ve onlar da bu yeni stratejiyi durdurmak ve onların mekanizmalarını, yani karşı gücün mekanizmalarını devre dışı bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz demekteler. Yani şu anda durum galaktik dostlarımız için daha karmaşık hale gelmiş durumda. Çünkü düşman daha sofistike hale geldi demekteler. Ama biz ilerlemeye ve galip gelmeye kararlıyız diyor galaktik dostlarımız. Şimdilik burada bitirelim bu bilgilendirme videomuzu. Sizlerden ricamız, sizler de lütfen ışıltınıza sahip çıkın.